Dur!
Cemal komiser. At silahını.
Tamam. Tamam attım. Sakin ol.
Kısmet bugüneymiş. Oğlumun katili avucuma düştü.
Şimdi, şimdi kim alacak lan seni elimden?
Aklın varsa teslim ol.
Ne oldu lan? Artist artist konuşuyordun.
Seni uyarıyorum.
Geber.
Allah çok büyükmüş. Bak seni karşıma çıkardı. Şimdi geberme sırası sende.
O, o kadar kolay değil. Bir de silahsız dene bakalım. Hadi. Hadi. Denesene. Öldürsene.
Düzgün vur, düzgün.
Hadi. Hadi.
Oğlum vur, tohumuna para mı verdim, vur.
Denesene hadi.
Yeter lan yeter. Bırak gel, gel.
Bu az bile abi.